Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel iç çiçekli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim sıralı ağır bir model. İplerim altın başak. Pudra rengim 440 numara. Su yeşilinin koyu rengi var. 369 numara patlıcan morunu, leylak numarası yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Modelime böyle küçük bir ön hazırlığını yaptım. Şimdi beraber kalanını yapalım. Ben bu araya 4 tane zürafa yaptım. Zürafanın birini bırakıyorum. 1 2 3 baştan sayıyorum. 1 2 3. 3. zürafaya ipimi alıyorum. 3. zürafayı alarak buraya bir düğüm atıyorum. Zürafaların içerisine batarak zürafa yapıyorum. 3 olan zürafam 2 kalıyor. Bu sırada bir tane eksiltiyorum. Tekrar başa alıyorum ipimi. Zürafanın içerisine batıyorum. Burada bir tane zürafam kaldı. Bir kalan zürafamın içerisine ipimi alıyorum. Bir kalan zürafamın içerisine geri döndüm. Şimdi buraya batarak bir tane pırpır yapıyorum. Buraya bir tane pırpır yaptım. Şimdi ineceğim yer şu ikili zürafaya, bu tekli zürafam, bir alttaki gözemeye batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Buraya bir tane yuva oluşturdum. İçerisinden ipimi geriye alarak bir düğüm atıyorum. Eşit bir şekilde ayarlayıp düğüme kadar getirdim. Yuvanın içine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırlar fazla uzun olmasın. Orta büyüklükte pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Toplamda ben buraya 7 adet pırpır yapıyorum. 7. pırpırımı yapıyorum. 7 tane pırpırımı yaptım. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya iniş yapıyorum. Buradaki ipimi düzgünce ayarlıyorum mesafesini. Ben buraya 4 tane zürafa yapıyorum. 4 tane zürafamı yaptım. 1, 2, 3. Üçüncü zürafama ipimi alıyorum. Buradan bir tane zürafa bırakıyorum araya. Buraya bir kaya oluşturuyorum. Bu sırada 2 tane zürafam kalıyor.
İpimi başa alıyorum. Tekrar zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Bir kalan zürafamın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir alttaki gözemeye batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Pırpırlarım alacak kadar bir tane yuva oluşturdum. Yuvanın içine batarak ipimi başa kadar alıyorum. Yuvanın içine batarak ben buraya 7 tane pırpır yapıyorum. 7 tane pırpırımı yaptım. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya iniş yapıyorum. Burayı düzgünce mesafesini ayarlayıp sıkı bir düğüm attım. Buraya tekrar 4 tane zürafa yapıyorum. Ben bu sırasını yapayım. Bu pırpırların üzerlerine küçük bademler yaparken görüşelim hanımlar. Renkli ipimi alarak buradaki pırpıra bir düğüm atıyorum.
İpimi uzattım. Yanındaki pırpıra batıyorum. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. İpimi iki defa doluyorum. Tekrar pırpıra batıyorum. En sondaki pırpırıma batıyorum. İpimi tekrar baş alıyorum. Tekrar zürafaya batarak buraya zürafa yapıyorum. Bu sırada bir tane zürafam eksiliyor. En sondaki zürafaya batıyorum. Tekrar baştaki zürafayı alıyorum ipimi. Her sırada bir tane zürafa eksiltiyorum.
Tekrar baş alıyorum. 2 zürafam kaldı. Tekrar ipimi baş alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Ben buraya bademi hazırladım. Gözlemelere batarak ipimi indiriyorum. Bir alttaki gözlemeye batıyorum. Bir alttaki gözlemeye, gözlemelere batarak aşağıya kadar ipimi indiriyorum. Bu şekil. Gözlemelere batarak ipimi indirdim. Şimdi pırpırıma batıyorum. En son pırpıra batarak indiriyorum ipimi. Burada bademi tamamlamış oldum. Pudra rengimi alarak buradaki yuvaya bir düğüm atıyorum. İpimi kesmiyorum, uzattım. Aynı yere batarak ben buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. 2 tane daha yapıyorum. Toplamda 4 tane pırpır yapıyorum bu tepeye.
Ben burada ipimi kesiyorum. Bu tepeye pırpırımı yaptım. Şimdi mor rengimi alarak buradaki bir tane olan pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. İpimi iki defa doluyorum iğnemi. İçerisine sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Ben burada ipimi temizliyorum. Ben burada modelimi tamamladım. Diğerlerini de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Sık iğneli bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi, yaparsınız. Keyifle yaptığım bir model. Bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Modelim hep sık iğneli, sıralı, arası neredeyse boşluğu hiç yok. Bir de yazmamın içerisindeki çiçeklerini açayım. Renk uyumunu. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım 400 TL'lerde başlardım. Modelim sık iğneli, ağır bir model, emek isteyen bir model. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.